Bizim için bir fırsat, çok güzel. Muhteşem film festivali. Harika bence. Muhittin Bey'e teşekkür ediyoruz.
Festival çok iyi. Hem Antalya için çok iyi.
Bence Antalya için çok güzel bir organizasyon. Hep devam etsin isteriz.
Film çok güzeldi. Mukadderat'ı izledim. Kadının gücüyle alakalı çok anlamlı ve çok manidar oldu bence şu an.
Çok keyifli, çok güzel organize edilmiş.
Festival çok güzel gidiyor, çok planlı, çok güzel kalite filmler var. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.